Bugün günlerden yirmi dört Ekim Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın başkanlığındaki heyet, Azerbaycan'da düzenlenen beşinci Uluslararası Tarım ve Gıda Teknolojileri Araştırmaları Konferansı'na katıldı. Rektör Profesör Doktor Budak, konferans öncesi Haydar Aliyev Kültür Merkezi önünde bulunan Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev'in anıtına çiçek sunarak saygı duruşunda bulundu.
Konferansın açılışında konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, bu konferansı geleceğin tarımını şekillendirecek fikirlerin, projelerin ve teknolojilerin bir araya geldiği uluslararası bir buluşma noktası olması açısından çok değerli buluyorum. Etkinlik, yalnızca bilimsel bilgi paylaşımını değil, aynı zamanda ülkeler arasında köprüler kurmayı, ortak akılla sürdürülebilir bir tarım geleneği inşa etmeyi amaçlamaktadır. Bu bağlamda özellikle Türkiye ile Azerbaycan arasında son yıllarda derinleşen tarımsal işbirliği örnek teşkil etmekte, ortak politika çalışmaları, eğitim programları ve Ar-Ge projeleri bölgesel gıda güvenliğine stratejik katkılar sunmaktadır dedi.
URAP iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sıralaması açıklandı. Ege Üniversitesi, tıp fakültesi olan devlet üniversiteleri arasında beşinci, genel sıralamada ise yedinci sıraya yükseldi.
Araştırma kapasitesini ve akademik performansını arttırmayı sürdüren Ege Üniversitesi, URAP iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sıralamasında önemli bir başarıya daha imza attı. Ege Üniversitesi, geçen yılın sonuçlarına göre makale, atıf, doktora, bilimsel doküman, uluslararası ve yurt içi işbirliği, TÜBİTAK projesi kriterlerinde performansını yüz kırk sekiz puan arttırmayı başardı. Sıralamayı değerlendiren Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, tam akreditasyona sahip, öğrenci odaklı sağlık temalı öncü araştırma üniversitemiz hem ulusal hem de uluslararası arenada parlamaya devam ediyor. on beş farklı göstergenin kullanıldığı sıralamada Ege Üniversitesi makale kriterinde yüz altmış iki puan, atıf kriterinde yüz elli puan, bilimsel doküman kriterinde yüz elli altı puan, doktora kriterinde yüz altmış iki puan, öğretim üyesi başına düşen öğrenci kriterinde elli dokuz puan, uluslararası işbirliği kriterinde seksen sekiz puan, yurt içi işbirliği kriterinde altmış puan, TÜBİTAK projeleri kriterinde ise yüz altmış dört puan toplayarak toplamda bin üç puana ulaştı. Ege Üniversitesi, geçen yılın sonuçlarına göre makale, atıf, doktora, bilimsel doküman, uluslararası işbirliği, yurt içi işbirliği, TÜBİTAK projesi kriterlerinde puanını arttırmasıyla beraber genel puan olarak da geçen yıla göre yüz kırk sekiz puan arttırmayı başardı. Akademik çalışmalarıyla bilimsel üretime motivasyonumuza ve küresel raporlarda başarı grafiğimizin yükselmesine katkı sunan mensuplarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi'nin gelecek üç yılına yönelik akademik ve bilimsel vizyon hedefleri doğrultusunda düzenlenen toplantılarda fakülte dekanları, bölüm başkanları ve enstitü müdürleri ile bir araya geldi.
Ege Üniversitesi'nin kurumsal kapasitesini artırmak, araştırma ve yenilikçi ekosistemini güçlendirmek, uluslararası görünürlüğünü ve bölgesel kalkınmaya katkısını artırmak amacıyla ortak akılla düzenlenen toplantıları değerlendiren Rektör Profesör Doktor Budak, Türkiye'nin saygın markalarından olan üniversitemizi daha ileriye taşımak, akademik ve idari süreçlerde kalite odaklı çalışmaları sürdürülebilir hale getirmek, çağın yeni dinamikleri doğrultusunda tüm iş ve işlemlerin tamamını dijital mecralarda sürdürmek için istişare kültürü, ortak akıl vizyonu ve veriye dayanan yönetim anlayışıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu kapsamda bugün akademik birimlerimizin yönetim kadrolarıyla bir araya geldik. Kurumsal kapasitemizi, eğitim öğretim, Ar-Ge ve akademik performanslarımızı, küresel konumumuzu değerlendirip geleceğe yönelik analizlerimizi yaptık. Güçlü yönlerimizi, geliştirmemiz gereken taraflarımızı, fırsat ve tehditleri değerlendirdik dedi.
Bilteft iki bin yirmi beş Engelsiz Bilişim Sosyal Sorumluluk Projesi ödülünü Ege Üniversitesi Engelsiz Ege Koordinatörlüğü aldı.
Ege Üniversitesi Engelsiz Ege Koordinatörlüğü tarafından hayata geçirilen Access to Game, Engelli Bireylerin Oyunlara Eşit Erişimi Farkındalık ve Teknoloji Yarışması Projesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde gerçekleştirilen Bilteft iki bin yirmi beş Engelsiz Bilişim Sosyal Sorumluluk Projesi Ödül Töreni'nde Engelsiz Bilişim Sosyal Sorumluluk Projesi Ödülü kategorisinde ödüle layık görüldü. Proje ekibini tebrik eden Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, üniversitemiz engelli bireylerin topluma entegrasyonuna yönelik önemli çalışmalar gerçekleştirmeye devam ediyor. Üniversitemizin fiziki koşullarını engelli öğrencilerimize ve çalışanlarımıza uygun olacak şekilde dizayn ediyoruz. Bunun yanında dijital ortamlarda da engelli dostu uygulamaları hayata geçiriyoruz. Engelsiz Ege Koordinatörlüğümüz tarafından engelli bireylerin bilgisayar oyunlarına eşit şekilde erişim sağlamasını hedefleyen proje, Bilteft iki bin yirmi beş kapsamında ödüllendirildi. Proje ekibini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum dedi.
Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü kuruluşunun ellinci yıl dönümünü görkemli bir programla kutladı.
Türkiye'nin ilk gıda mühendisliği bölümü olan Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü, kuruluşunun ellinci yıl dönümünü coşkulu bir törenle kutladı. Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Turgut Yazıcıoğlu Konferans Salonu'nda başlayan ve bölüm bahçesinde devam eden kutlamalara Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İlkin Şengün, Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nurcan Koca, akademisyenler, öğrenciler, mezunlar ve sektör temsilcileri katıldı. Kutlama programında konuşan Profesör Doktor İlkin Şengün, bugün Gıda Mühendisliği bölümümüzün ellinci kuruluş yılını kutlamanın gururunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz.
Bu özel gün yalnızca bir bölümün değil, aynı zamanda Ege Üniversitesi'nin köklü akademik mirasının, üretkenliğinin ve bilimsel vizyonunun bir yansımasıdır. Şunu belirtmek isterim ki Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü dünya sıralamalarında kendine önemli bir yer bulmuştur. Bu yolculukta emeği geçen kurucu hocalarımıza, değerli akademik ve idari kadromuza, mezunlarımıza, öğrencilerimize ve bölümümüze her zaman destekleyen paydaşlarımıza içten teşekkürlerimi sunuyorum dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.